Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Vehbi. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz ve PUBG videosuna tekrardan hoş geldiniz ve devam ediyoruz. Bugün konseptimizde 9M challenge var. Yani tabanca ya da Uzi. Öyle bir challenge yapmayı denedim, deneyeceğim. Umarım olur. Şimdi Pochinki'ye atlayalım. Bu arada önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Hani 3 kere öldüm fakat yine win alamadım. Çok güzel. Bana kışkırtma gibi bir şey oldu. Saat şu anda 8. Yani sabahın köründe çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Saat akşam 7'ye kadar yetiştirmem lazım bu videoyu. Tabanca ya da Uzi ile çatışacağım arkadaşlar bugün. Daha 100 kişi var. Hatta 99. Aha da biri atladı. Şimdi sıçtık. Şimdi ayva yedik. Yürü lan yürü. Evet evet hadi. Yok, hiçbir şey yok. Evet, çok güzel. Ben tam bunu bekliyordum. Hiçbir şeyin olmamasını. Arkadaşlar hiçbir şekilde hani UMP falan olamaz. Hayır. Kabul etmiyorum. Hatta attım bakın arkadaşlar. Tamam, yürü devam et. Tabanca. Tabanca gelsin. Hayda. Ha, tamam bu da olur. Okey. İlk kilimizi aldık bu ailece. Bu ailece yalnız. Kasmasam var ya çok güzel olacak da. Ya ne oldu? İnternet. Ay mini yok, mini yok. Mini yok arkadaşım, mini yok. Mini yok. Heh, oldu şimdi. Kim kim ateş ediyor lan? Hayırdır oğlum? Oo. Güzel çatışma dönüyor. Hemen gidelim.
Yürü. Hassiktir, hassiktir. Heh, sonunda. Ama olmaz ki. Yok lan, challenge malı çok. Bam bam bam. Oğlum diğer el seni bulacağım. Bekle arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Birinci bu sefer challenge falan denemeyeceğim. Özellikle tabanca challenge'ı. Direkt mi adamın üstüne? Direkt. Yok yok yani. Fark etmiyor. Karışık silahlar alacağım. Burada asıl önemli olan birinci olmak olacak arkadaşlar. Asıl önemli olan birinci olmak. Arkadaşlar benim araba falan bulmam lazım. Yoksa ölürüm. Öldüm yani. GG. Adam araba falan yok mu? Araba. Araba. Bunlar eve benzemiyor. Ama ev. Şak. Oha, neredeyim lan? Ben evin içindeyim. Allah Allah. Oha. Oyundaki baka bak. Heh, çıktı. Tamam, RP de olur. Sıkıntı yok. Ha bu arada kaç parmak oynuyor diyeniniz vardır. 3 parmak oynuyorum arkadaşlar. Bu arada Minecraft videosu gelsin mi? Uzi. Tamam olur. Uzi kurtarır. Sarar yani. Buradayım bebiş. Neredesin? Hah, buradasın, buldum seni. Buradayım. Pişt. Bak bak buradayım la. Aha buldum. Gel gel oğlum, gel hele gel. Lan gelsene. Hadi hadi.
Hiçbir şey demiyorum. Amına koyayım. Direkt ben dediğim tek kelime. Yok ya. Vallahi yok. Geliyorum arkadaşlar. Hayatım adeta babaannemin örgüleri gibi. Bir ters bir düz. Maşallah. Yine şamarlanıyoruz arkadaşlar. Ilıca cinler tarafından. Bu arada iki kişi girdik. Mecbur ama Mamicim seni takip edemeyeceğim, kusura bakma. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı Benim kafam karıştı yine. Video abone like atmayı unutmayın arkadaşlar, kanala abone olmayı. Bak abone olmak ve like atmak ücretsizdir. Lütfen 69'da tıkandık. 69'da yukarı çıkamıyoruz. Şu adaya ineceğim. Orada belki M24 çözeriz. Direkt atla. Yetişebilecek miyiz? Yetişiriz bence. Elime silah bulmam lazım. Dur dur arkadaşım dur, seni ben önce ben öldüreceğim. Çok erken açtık. Gideriz ya. Ne diyorsunuz? Sabah falan gideriz. Ha siktir. Ha gidiyoruz. Havada ölmeyelim de. Ha siktir. Ha siktir dön. Abi sikeceğim belanızı ama amına koyayım ya. Yok olmaz böyle. Ya vur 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 orospu çocuğu vur. Vur. Çok güzel yere atladık maşallah. Evet öyle güzel bir yere atladık ki. O hayat bizimle oyun oynuyor adeta.
Dostum onu da ben alayım ben. Siktir git yürü. Yok, kafayı yiyeceğim arkadaşlar o dilde ya. Evet, küfür ettim farkındayım, buraya sansür ekleyeceğim. Bak kasıyor. Vurulursam suçlusu ben değilim. Oyun kastığı için arkadaşlar. Ha çekil. Geri zekalı. Bir boka yaramıyor bari. Nerede ateş ediyorsun ya aslanım he? Ha gördüm. Bir şey söyleyeceğim, söyleyebilir miyim? Senin ben atacağın silahın. Tamam. Anca bu kadar söyleyebilirim. Geri kalanı ağır gelir. Zaten hiçbir şey yokmuş ki. Devam et. Ya yok olmaz böyle bir şey. Cidden diyorum ya. Ananı. Şarjım da az. Çık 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 çık. Artık yapacak bir şey yok. Şarja bağlayacağız. Şarja devam edeceğiz. Şu 25'i de alayım. Almamışım ben. Kombi açmamışım amına koyayım. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Dur lan dur. Var, vuran olursa var ya belasını okurum. Şarjı da bağlayayım da arkadaşlar. Sıkıntı çıkmasın. Sonra tam bin al, Allah belanı araba geldi. Araba geldi. Kalk lan kalk, araba geldi kalk. Gerizekalı lan lan lan. Yattı bu mal. Kaç kişiler? Bir kişi saydım. O anda basmak nasıl? Bu çocuğu piç. E benim. Rıdvan. Oğlum.
Yok olmaz böyle bir şey ya. Şu an bağırmak istemiyorum var. Çığlık atacağım amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Win alamadık yine. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın video. Görüşürüz arkadaşlar.